Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Şimdi çift Japon küpesi çitimizin kayığın üzerindeki ara modelinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Renkli kısmı paylaşacağım. Şu gördüğünüz ipeklerim arkadaşlar, şunlar açılmış ipeklerim. Şu açılmadık ipeğim. Yani böyleydi. Artık açtım, bunları kullanıyorum renk aşamasında. Ve elimde büküyorum arkadaşlar. İpeklerim bükülü satılmıyor. Bu konuda çok soru geliyor. Hakiki ipek böceği kozasından ipekle yapıyorum ben. Naylon ya da polyester değil arkadaşlar. Şu gördüğünüz aramızın da püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Bakın 40 tane sığıyor bir yazmaya arkadaşlar. Şu aradaki gördüğünüz kısmı nasıl ayarladığımı sizlerle paylaşacağım. Bakın ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Parmak. Bakın. Parmağımın kemiğini 1 milim geçecek şekilde ayarlıyorum. Tam o zaman 40 tane sığıyor arkadaşlar. Bakın aranın başlangıç yerinden tutuyorum. Bakın bir tık geçiriyorum arkadaşlar kemiğimi. Görüyorsunuz değil mi? Bu işlemi her defasında tekrarlıyorum. Bakın bir tık geçiriyorum arkadaşlar. Bakın hepsi hemen hemen aynıdır. Görüyorsunuz. Tersi de düzü de aynı yaptığımız işlerin görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Tutuyorum. Tırnağımla basıyorum ve şu gördüğünüz kemiğim arkadaşlar bakın. Şu kemiğim hizam arkadaşlar, kemiğim bir tık geçiriyorum bakın. Tabi herkesin parmak boyu farklıdır ama ben öyle bir hiza yapıyorum kendim için. Pratiklik olsun diye. Yoksa her defasında santimlemek çok zor. 40 tane çitiye çok yani vakit kaybı. Seri çalışmak, pratik çalışmak isteyenler tekrar tekrar seyredebilirsiniz. Şimdi şu gördüğünüz renkli kısmı paylaşacağım arkadaşlar. Bakın. Kamerada sorun var. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi şöyle kenara alayım. Nasıl, nereden başladığımı göstereceğim. Şu gördüğünüz pipirikler arkadaşlar 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5 pipiriği aradaki şu boşluğu görüyorsunuz. Oraya batırıyorum iğnemi ve başlıyorum. Arkadan geçiriyorum ve iki zürafa yapacağım. 1, 2 arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi 3 yapacağız üstünü. Şu ipeğim kalsın arkada, onu en son keseceğim. Pipirik yapıyorum, girdiğim yere tekrar girip şimdi ikinci zürafayı yapıyorum ve girdiğim yere tekrar girip 3 yapıyorum arkadaşlar, bakın. Ve ikinciye girip o baştaki pipiriyi bıraktık. İkiden büktüm ipeğimi arkadaşlar. Bazen birden büküyorum. Yalnız ara modeline birden bükerek yapmıyorum. Çünkü çok zayıf düşüyor. Dirgin bir görüntü olmuyor. Bakın. Bu işlem arkadaşlar 10 pipirik olana kadar devam edecek. Bakın. Tek doluyorum. Çok da kalın olsun istemiyorum arkadaşlar. Bakın. Yan dairede herhalde bir inşaat işi var arkadaşlar. Çok ses geliyor. Size de geliyor mu bilmiyorum ama. <clears throat> Bakın. Pipirik yaptık.
Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8.'yi yaptım. Sayıyorum artık arkadaşlar. Artık insanın matematiği de gelişiyor. Sürekli sayı saymaktan herhalde. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tane fazlalık onun orada büyümesini sağladığı için hoş bir görüntü olmuyor. Yani diğerleriyle aynı olması lazım. Hoş bir görüntüden ziyade tabii ki eşit olması lazım. Biri bir yerde, biri bir yerde başka model olmadığı için hepsi aynı yazmada olacak. Tabii çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu model arkadaşlar çok basit görünüyor ama şu pipiriklerin bir tanesi uzun olduğu zaman, zürafanız ya da uzun olduğu zaman hiç güzel olmuyor. Yani işiniz düzgün olmuyor. Böyle olduğu zaman kalıp gibi olması lazım. Hepsi aynı yerde olduğu için. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş arkadaşlar. Şimdi 10.'yu yapacağım ama yanına bir zürafa daha yapacağım. Bitirme zürafam olacak o da. 11. Son zürafaya pipirik yapmıyoruz sadece. 11 oldu. Şimdi tekrar döndüm. Son pipiriğimi yapacağım. Bakın. Son pipiriği yaptım. Görüyorsunuz. Ve zürafanın ucuna giriyorum. Son zürafam. Ve bitiriyorum artık arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Bakın. Şu gördüğünüz muz da deniyor. İlik ara diyoruz biz buna. Şimdi elimle şekil veriyorum arkadaşlar. Bakın. Ona hafif bir kavis verip şu gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 yeşil olan Aramın üzerine gireceğim ve bitirdim arkadaşlar. Bakın elimle düzeltiyorum. Görüyorsunuz. Ve 2'den başlayıp yine aynı model tekrar yapıp ara modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. Aynı şekil 2'den başladım. Bakın 2 3 yapacağız. Görüyorsunuz. 1 2 3 yaptım. Ve ikinciye giriyorum. 10 tane pipirik yaptıktan sonra aynı bu model yapacağız arkadaşlar. Ve diğer modelin üstüne birleştireceğiz ve bitireceğiz. Şu gördüğünüz ipeğimi de kesiyorum artık. Bakın arkası da önü de bakın ne kadar muntazam arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bütün işlerimiz elhamdülillah aynı özenle yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.